Büyükşehir Belediyesi'nin Ünye Cevizdere'de kurmayı düşündüğü çöp ayrıştırma tesisi için halkın direnişi devam ediyor. Direnişte söz alan çevreciler, rant uğruna insan sağlığıyla oynandığını, buna engel olmak için sonuna kadar mücadele edeceklerini belirterek yasaların keyfi uygulamalarla çiğnendiğini söylediler. Çevreciler basın açıklamasının ardından çöp ayrıştırma tesisi yapılacak alanda piknik yaparak doğayı katletmeye çalışanları protesto ettiler.
Ordu Büyükşehir Belediyesi e, bu gördüğünüz alana çöplük kuruyor. Birçok nedenden, birçok açıdan burada haksızlık var, yanlışlık var, uyumsuzluk var. Ordu'nun on dokuz ilçesinin çöpünü Ünye'ye boca ediyorlar. Bir merkez burası. Bir merkez e, Gocuklu sahilindeki yer. Bir tanesi e, Çaybaşı İlküvez'deki yer ve Çaybaşı Ünye'den ayrı bir yer değil, Ünye'nin eski beldesi. Şimdi on dokuz ilçenin çöpünü Ünye'ye dökmek, boca etmek büyük bir haksızlık. Ee, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı buranın, burası çöplük oluyor ya, çöplük demiyor buraya. Çok kibar bir isim kullanıyor. Mekanik ayrıştırma tesisi. Yani sanki zannediyorsunuz ki öyle deyince peynir depolayacak burada. Sanki peynir paketleyecekmiş gibi mekanik ayrıştırma tesisi diyerekten kibarca kullanıyor. Şimdi e, burada köyde defalarca buna tepki oluşturuldu. <laughs> Fakat e, Büyükşehir Belediye Başkanı bu tepkileri dikkate almıyor. Burası sadece Cevizdere Köyü, Cevizdere Mahallesi idari sınırları içerisinde değil arkadaşlar. Burası bu bölgedeki yirmi iki pare mahallenin e, oluşturduğu bir vadi. Şimdi şu gördüğünüz e, yerde, orada çimentonun taş alıp açıklık yaptığı yerin yanında Toz Koparan mağarası var. İnsanlığın en eski yerleşim yerlerinden birisi burası. Buraya e, Türkiye ile ilgili hangi haritaya, turistik haritaya bakarsanız bakın, hepsinde hepsinde Toz Koparan mağarasını yazar.
Aha geldi sayfa.
Burası burası. Şimdi e, tarihi mağaraya iki yüz elli metre mesafede iki yüz elli metre mesafede çöplük kuruluyor. Turizme aykırı. Bakın buraya Ünye'ye gelen Arap turistler ilk önce Toz Koparan mağarasını merak ettiler, oraya gittiler. Buranın beş yüz metre bu tarafında Ünye Devlet Hastanesi var.
dört yüz metre bu tarafında Ünye Belediyesi'nin e, at harası var. E, dinlenme tesisi var, mesire alanı var. Hemen karşıyı görüyorsunuz, Asarkaya Çam Ormanı var, Ünye Kent Ormanı, dinlenme alanı var. Aşağısı Ünye Limanı ve e, Ünye Port Limanı kurulacağı söyleniyor. Ya buraya çöpü koymayacaksın, çöpü koyacaksan Ünye Port kuracağın, Ünye Limanı, e, Port Limanı kuracağın konusu gerçek dışı. E, ve ikisi bir arada olmaz. Ünye Port kurduğun zaman buraya birçok demek ki ticari mal gelecek, gıdası var, bilmem nesi var. E, çöpün olduğu yere kimse onu getirmez. Orada Ünye e, Belediyesi'nin, şimdi OSKİ'nin Doğu Su Arıtma Tesisi var. Böyle bir alana, böyle bir alana çöp tesisi kurulması Ünye'nin sağlığını hiçe saymaktır. Diğer taraftan Ünye Belediyesi'nin aynı yerde dört yüz metre aşağıda mezba e, şeyi var, alanı var, kesim tesisi var. Ünye sağlığını bir kere daha tehlikeye atan bir durum. Birinci sınıf tarım arazisi. Birinci sınıf tarım arazisi olduğu için e, geçmişte Tarım Bakanlığı buraya organize sanayi sitesi kurulmasını kabul etmedi. Bu sebepten Ordu İdare Mahkemesi buraya organize sanayi tesisi kurulmasını iptal etti. Ama buna rağmen bunu bütün bürokratik mercilere, Ordu Belediyesi dahil bildirmemize rağmen buna hiç kulak asmıyorlar. Bunun dışında Ünye'nin tarihi ve kimliğini oluşturan Acısu Cevizdere Köyü sahasında Acı suyun kaynadığı şu yükseltinin arka tarafında Acı Suyu merkezi var. Ünye'nin Cevizdere'nin Acısu Mahallesi. Buraya da bu acı suyu da tehlikeye atıyorlar. Yetmedi. Buralarda bakın hep çeşmeler var bu bölgede. Bunları tehlikeye atıyorlar. Yetmedi. Bu toprakların altı tamamen su. Burası kırk elli senedir Ünye'nin su ihtiyacını karşılayan su kuyularının olduğu bir alan. Buraya günde yüz on kamyon çöp gelecek arkadaşlar. Tasarlanan bu. yüz on kamyon gelirse yüz on kamyonda boşu gidecek. Ee, aynı zamanda buradan çimentoya yüz on kamyon yakıt gidecek. Çöp. Onun da yüz on kamyon boşu gelecek. Burada farelerin toprağın üzerinde gezmesi gibi günde dört yüz kırk kamyon çöp arabası gezecek.
Dur Ahmet abi.
Böyle bir vahameti, böyle bir vehameti kaldırmamız, kabul etmemiz mümkün değildir arkadaşlar.
Arkadaşlar, Ünye'nin çöplük yapılması bir rant işidir.
Ordu Büyükşehir Reisi buradan nemalanacaktır. Vali, çimento, reis üçgeninde Ünye çöplük olacak. Bir yandan da Ünye turizm cenneti diye söylenecek. Böyle bir cennette çöplük var mı? Duydunuz mu? Bu inatlaşma mutlaka Ünyelilerin galibiyetiyle bitecektir. Çünkü burası organize sanayi olacaktı. Hukuki yollarla, demokratik yollarla buradan kovalandılar. Aynı kararda çöp de dökülemez kararı var. Avukatımız İrfan Beşlioğlu bunu biraz dolaylı anlattı. Direkt söylüyorum, buraya çöp de dökülemez. Ünye doğudan, batıdan bir çöp sarmalına alınmıştır. Denizlerimiz, sularımız kirletilmiştir. Hastalık için bütün imkanlar hazırlanmıştır. Bu yetmiyormuş gibi Akçay'a, Cüri'ye, Lahana Deresi'ne mavi bayrak koydular. Kimi kandırıyorsunuz? Gelin çimentoya da mavi bayrak koyun. Su arıtma tesisi dedikleri lağım arıtma tesisine de koyun. Bunu çöp dökme yeri değil de çöp ayrıştırma olarak halka uyutuyorlar. Halka öyle söylüyorlar. Efendim çöp ayrıştırmada ne varmış? Ya çağ, e, çimento bu çöpün yüzde on beşini yakacak.
Evet.
Bunun dumanında biz asbest tespit ettik. Asbest kanserdir. Bunun dumanında ve ortamında insan e, dul bırakan hastalık, silikozis denen büyük bir tehlike vardır.
Evet.
Bunlar hiç hesaba kat. Daha önemlisi ya O B B reisi halkın sesini dinlemesi lazımken, halk egemenken siz niçin bu halkı dinlemiyorsunuz? Biz istemiyoruz çöpü. Kim istiyor? Rantçı bir yönetim istiyor. Bunu kabul etmiyoruz. Siz yüzde yetmiş bir rey aldık diye sakın övünmeyin. Yüzde yetmiş bir rey partiye verilmiştir. Eğer kendinizi test etmek istiyorsanız bir anket yapın bakalım. Çinko veyahut da eski Osmanlıca da sıfır kadar puan alabilirsiniz.
Ben Cevizdere'de yaşayan bir birisi olarak organize sanayiye da gösterdiğimiz tepki dolayısıyla bir birlik oluşturduk ve organize sanayiyi buradan def ettik. Deniyor ki burada kömür depoları var. Bilmem şu Allah aşkına şu bahçeye bir bakar mısınız? Kömür dökülmüş gibi bir hali var mı? O kömür depoları hepsi geçici ruhsatla orada iş, iştigal etmektedirler. Onların ruhsatı bile yok. Ruhsatlı verilen geçici ruhsatlarda
Şu şeyin çöpü var.
Filtre, atık su arıtma tesisleri gözükmektedir. Bilim adamlarının verdiği raporla tarıma, birinci sınıf tarım arazisi olarak rapor aldık ve mahkeme yürütmeyi durdurma kararı verdi. Şeyin, e, Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin keyfi uygulaması değil, burada yasal bir durum var. Yasal, yasal zorunluluk var. Buraya bu, bu tür tesisler yapılamaz. Kaldı ki burada ısrar edilmesinin sebebi burayı önce değersizleştirip sonra ele geçirip ondan sonra ranta açmaktır. Gayeleri budur. Ne, ne deniyor? Şehir Konseyi. Şehir Konseyi'ndeki arkadaşlar çok güzel oldu buyurmuşlar. Çok da güzel olmadı. Sadece Ünye'nin veya şeyin e, Kızılcakesen'in şehir konseyi değil, onlar Cevizdere'nin de orada temsilcisi. Cevizdere'de şehir konseyinde bulunan arkadaşı göreve davet ediyorum.
Kent Konseyi.
Kent konseyi. İnsanlık adına bunu davet ediyorum onları. Burada yaşayan insanların doğal ortamda yaşama hakları yok mu? Burası bir kere sit alanı. Şu karşıda bak kaya mezarları var.
Bu e, piknik yapılabilecek bir alan. E, su kuyularımızın olduğu bir alanın çöp e, işleme tesisi olarak yapılmasını asla ve kata uygun bulmadığımızı ifade ediyoruz. Arkadaşlarım katıldığı için hepsine teşekkür ediyorum.
Biz de Ünye Çevre Koruma Derneği olarak buraya çöp dökülmesine müsaade etmeyeceğiz.